Ve sayın seyirciler, sıradaki haberimiz. Engin Jurnal'ın hasta yatağından şok görüntülerini ele geçirdik. İşte kuş gribinden ızdırap içindeki Engin Jurnal'in şok görüntüleri.
on bini özel ve atlatma olmak üzere toplam yüz bin haber, üç yüz bin röportaj, yedi yüz bin saat canlı yayın. Haberle ve habercilikle geçmiş bir ömür. İnsanları bilgilendirmeye adanmış bir hayat. Engin Jurnal. Bu büyük anchorman şu an ilgisizlik ve bakımsızlıktan işte bu halde.
Aa,
Bağırsakları bozulmuş, pislikten kaşınıyor.
ay.
Eşi Ayten Hanım'ın gözyaşları içinde bize verdiği bu görüntülerde görünen düşmüş, bitmiş, dibe vurmuş bir adam.
Aa. Ya git Ayten. Ayten defol git. Çekme ya. Hastayız şurada Ayten, git çekme de defol ya.
Kendisi grip olduğunu iddia ediyor ama yüzünde hayattan bıkkınlık ve bezginlik açıkça görülüyor. Zavallı Engin Jurnal. Zavallı abimiz.
Vah hepsi, vah Türkiye'm, vah ki vah. Bu ülke çürümüş sayın seyirciler. Bu ülke gerçekten çürümüş. Ve ana haber bültenimizin sonuna doğru yaklaştık. Sizlere vedalaşmadan önce bir kez daha Engin abi.
Ha, Hamdi çık yayından. Hamdi çık yayından. Çıktın mı? Hamdi çıktı mı yayından?
Abi.
Hı.
Engin abi bir vedalaşsaydım ya.
Hakan ne yaptın? Hakan ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ana haber bülteni abi.
Ana haber bülteni abimiş. Ne yaptığını zannediyorsun Hakan?
otuz dakika abi. Taşmadık.
Aradaki V T R ne Hakan? Yerimizi sana bıraktık. Hasta yatağımızdan dedik Hakan Aygün gelir de Engin abisinin haberini sunar dedik. Bu muydu Hakan? Ben böyle mi öğrettim size? Ben böyle mi gösterdim size? Habercilik böyle mi dedim ben size Hakan? Ayıp ya. Hasta yatağımda gördüm aradaki V T R'yi, şoke oldum. Kalktım hemen koşa koşa atletle çıkmışım evden.
Abi dediniz ki ananı babanı dinlemeyeceksin. Kim olsa haber haberdir. Gerekirse ananı babanı satarsın dedin. Bu iş hatır işiyle olmaz dedin. Abi Engin abi sen öğrettin bize.
Tamam, bundan sonrasını ben götürürüm. Teşekkürler. Ben kendim devam ederim bundan sonrasına. Al mikrofonunu da, al mikrofonunu da. Gir yayına Hamdi. Kayıtta mısın Hamdi? Türkiye'nin en görkemli haber fonu, Türkiye'nin en görkemli haber müziği ve Türkiye'nin en görkemli anchorman'i ben Engin Jurnal'le on dokuz on ana haber bülteninin sonuna geldik sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, yerimize güvenip bıraktığımız can dostum, kadim arkadaşım Hakan Aygün'ün bana yaptığına bak. Siz de bunlara alet oluyorsunuz be. Toplantı yapacağım sizle Hamdi. Hepinizle. Kuş gribim şurada. Kapat ışık, ışık kapat. Çık yayından, gir müziği.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.